Şimdi bizim e, Bakanlar Kurulu kararıyla kurulmuş bir birliğimiz var.
Evet.
İslam Ülkeleri Akademisyen ve Yazarlar Birliği diye isminde. Ve uluslararası e, üye kabul eden, e, edebilen bir e, birlik. Bakanlar Kurulu kararıyla Merkez İstanbul'da olan bir birlik. Bu birlikte İslam dünyasından ilim adamları, fikir adamları, akademisyenler, yazarlar bir araya geliyor.
Evet.
Ve İslam dünyasının başta Türkiye olmak üzere problemleriyle ilgili, üyelerin çoğunluğu da Türkiye'den olduğu için e, problemleriyle ilgili e, görüş teatisinde bulunuyor.
Evet.
İşte mevcut karar alıcılara, ondan sonra politika üreticilere destek olmaya çalışan bir birlik. İlim adamları ve fikir adamlarının bir araya geldiği, akademisyen yazarların bir birlik.
Evet.
Bu birlik Türkiye adına bir takım çalışmalar yapıyor. İşte e, İslam dünyası adına bir takım çalışmalar yapıyor.
Evet.
E, bu dönemde de Yeni Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan'ın ve Türkiye'de kabul görmüş bu Yeni Türkiye mefkuresinin hani e, ne nedir, ne anlama geliyor? Yeni Türkiye deyince ne yapmak lazım? Hani Türkiye, Yeni Türkiye e, dediği zaman ne yapması gerekiyor? Nedir farkı eski Türkiye'de?
Evet.
Bunun altını dolduracak e, bir çalışma içine girdik. Yani Yeni Türkiye deyimi sadece siyasi bir deyim olmadan öte bu açık aslında bir kültürel de bir deyim.
Evet.
Ondan sonra aileye bakan yönü de var, güvenliğe bakan yönü de var, uluslararası ilişkiler yönü de var, ekonomiye bakan yönü de var. Bu yönüyle yeni Türkiye'nin e, altının doldurulması, fikir ve düşünce itibariyle ondan sonra altının doldurulması için bir takım çalışmalara başladık.
Evet.
Bu noktada ilk konferansı Başbakan Yardımcısı Sayın e, Numan Kurtulmuş Bey ile İstanbul'da yaptık.
Evet.
Burada daha çok Yeni Türkiye ve ekonomi, yani ekonomide ne olacak? Sayın Numan Kurtulmuş direkt konferansçı olarak katıldı. Geniş bir katılımla yine Kahramanmaraş'ta olduğu gibi onu gerçekleştirdik. İkincisi de kültür konusunu ele alalım dedik. Tabii kültür konusu aslında en önemli konu. En zor, en çok ihmal edilmiş ve üzerinde çok çalışılması bir, gereken bir konu.
Tabii.
Aslında kültür konusu diğer konulara da bir platform teşkil eden bir konu. Yani bir podyum oluşturan bir konu.
Evet.
Çünkü her şey kültürle başlıyor, kültürle devam ediyor. Ve başarısı da bu mefkurenin, Yeni Türkiye mefkuresinin başarısı da kültür konusundaki yapılacaklarla mümkün. Öyle olunca da e, ilk aklımıza gelen tabii ki hep şiirin başkenti olarak vurguluyoruz. Şiirin başkenti olarak Sayın Başbakan da Kahramanmaraş'a geldiğinde hatırlarsanız bunu dile getirmişti.
Evet.
Kahramanmaraş'ın şiirin başkentinden öte yetiştirdikleri ile Türk fikir dünyasına, Türk kültür dünyasına kazandırdıkları ile, yani başta Necip Fazıl'dan tutun da işte Alaaddin Özden Ören, Rasim Özden Ören, Sezai Karakoç, Erdem Beyazıt, Nuri Pakdil, Yani şu an aklıma gelmeyen belki e, çok sayıdaki insan e, Kahramanmaraş'ın topraklarında yetişmiş ve bu ülkeye e, ilim fikir dünyasına, kültür dünyasına hizmetler vermiş, hala da vermeye devam ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Direkt aklımıza Kahramanmaraş geldi.
Yani Kahramanmaraş seçilmesinin e, asıl nedeni bu e, olmuş oldu.
Bu programın da evet.